Arkadaşlar ne olur bilmiyorum ama birden şey kararıyor neyse ya. Bu arada Minecraft da çekeceğim kanalda. O yüzden abone olun. Deli lan deli o. İşlemez ki o bana bu arada. Al bakalım. Şunu seni yakacağım. Al bunu kanki. Kanki. Saldırı bekliyorum. Demek ki sen beni yem çalışırsın ha. Al bunu bakalım. Ay çok korktum. Aynen çürümüş kanki. Sen beni ne sandın kanki? Yürü git.
Empty over here. No contacts.
I, I can't.
We got a suspect.
Bu ne lan? Saçma reklam. Aslında oyun yükleyebilirim. Yok be, saçma sapan benziyor abi. Şöyle.